Bilmiyor mu kız ben sana diye bir bağırıyor. Tam komedi var. Kiss me baby bye. Legend serbest değil mi abi?
Vallahi serbest. Ya yine ciddi unuttum biliyor musun şeyde.
Bütün hedef bölgeleri
Bak demek ki VS'ler kaldı ya. Çok neyse. Bana onu en son hatırlatın da çıkarayım bir ya. Yanlara bakın arkadaşlar. İki kişi karşı, iki kişi merdivene baksın. Bu şekilde.
Sağa baksana Ali abi.
Tamam.
Aa sağda abi, sağda sağda abi, sağa atla, sağdan direkt.
Kusura bakma ya. Kim öldü?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Tuna öldü.
Abi ben bak dedim.
Oo, General oralardan o ver, o ver.
Ne ver ne ver.
No verdim abi, no verdim.
İkili combo. Savaş kurdu.
Bir kişi daha versin. Tamam Doğan abi, attırmadık seni, kurtardık.
Doğukan abi sakın bakma.
Eyvallah.
Videoda çok kötü duruyor.
Dur. Allah kahretsin ya.
Çatıya git abi.
Legend'la vursaydın öldüydü o.
T bastı, T kaçarken T bastı.
Sinsi.
Gel abi.
Helal abi.
Onunla ilgisi yok.
Helal.
Doldurdu ya.
Kazan.
Doldurduğu için geç sıkıyor biraz. Bir de silahı çekemiyorsun. Diğer silahta donduğun için biraz geç çıkarıyorsun ondan.
Haklısın abi.
Yine çatı yapalım aynı taktik. Bu kez önden yapalım.
Benim canım niye düştü ya 175'e?
Ya bazen oluyor oyun hatasıdır ya.
Bütün hedef bölgeleri
Ey Allah'ım ya.
El başlarken bir anda gidiyor can.
Niye Yasin'e bu şans gelmedi bana geliyor? Yasin'e oluversin ne olacak?
Kullanıcı düştü.
Bakayım gel bakayım kaç gözüküyor canım.
Biri sağa baktı. Ben
175 var şu an.
300 görünüyor bende.
300 var bende.
Yani 175 var şu an.
Eleman aşağıda da peşinde olmamız lazım onu ya. Çatıdan beni düşürmesin bunlar.
Henüz ölen yok.
Şu sağ uca bir bakın siz.
Abi sen çık ben bakayım ya. Ben orayı çok seviyorum. Oh oh oh. Abi gel merdivene sen.
Şuraya bir red atar mısın Tuna ya?
Adam tahtanın burada bak.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kenardan çıkıyorlar, kenardan.
Bakın kenara abi o zaman. Bir çıkarsa kontrol edemeyiz şimdi.
Mavi takımda ölen yok.
Ben bir rahat atıyorum.
Boruk'la Salahattin var. Ali abi arkadan çıkıyorlar. O Ali abi yok. Bunu arkadan çıkıyorlar. Arkadan.
Oha ta oradan çıkıyor.
Oradan çıkıyorlar aynen işte.
Düşme düşme.
Abi çıktı merdivenden.
Çok güzel.
Bana çöktü, bana çöktü.
Allah kahretsin. Mermi gitmiş. Adamın üstünde kaldı mermi.
B'ye bas, silah değiştir. Ya bunu yapmayacak.
At aşağı beni taklit. Beni taklit. Oh.
Oo.
Harika vurdun.
Abi ben merdivenden çıkana da vurdum da bir işe yaramadı vallahi. Yine de eyvallah. Doğukan abi lag ya galiba ya da ben.
Yine. General.
Bir dakika bekleyeceğiz mi şimdi?
Doğukan abi sen galiba lagsın.
Volkan girebiliyorsan çık gir.
Çıksan da.
Biz eli atalım ne yapalım. Bir dakika var.
Son bir dakika.
Ya da kal.
Doğukan çık, Doğukan abi çık, Doğukan abi.
50 saniye kaldı ya, çıkmasına gerek yok.
Oynayabiliyorsan çıkma. Oynayabiliyorsan çıkma.
Zaten 50 saniye kaldı abi.
Ama her el böyle olur eğer çıkmasa.
Aynen abi, bence çıksın geri gitsin daha hızlı olur abi.
Abi direkt bombayı kursun Doğukan abi o zaman. Beleşten gel alırız işte.
Doğukan net problemli ya. Dün VS'lerde hep gitti biliyor musun? 5 vs at, 5-6 vs 6'sında da
Ha.
Görev tamamlanamadı.
aynısı oldu.
Kaybettik.
Önden basalım mı?
Önden el vermez gibi geliyor bunlar ama red varsa size red atın basalım.
Abi ben elimde red tutayım, siz takılın.
Onlar direkt tepemize çöktü. Üstte bekliyorlar.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Alırız. Bak,
Üstlere atıyoruz o zaman.
bak geldi geldi geldi.
Tam kafada.
Aldık.
Büyük
Yasin'dir orada. Bakıyorum sana.
Yaşasın.
Deli başkan.
Burada burada.
Deli başkan git hemen kur sen. Hemen kur. Yasin hemen git kur. Sen oyala.
Hop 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 duvar atıyor, panel atıyor.
Yasin'i koru.
Kuruyorum, koru beni. Bana bak.
Yasin'i koru.
Bomba yerleştirildi.
Evet.
Tüh, lanet olsun.
Bastı bastı bastı.
Görev tamam. Kazandı.
Ölüyorsun kardeş ya.
Bunlar bir daha yemek çatı yapalım.
Deli çatı yapalım.
Aynen.
Evet.
Bütün hedef bölgeleri yok edildi.
Ali abi beni koruyabilir misin sen Legend'da?
Bilmiyorum ki. Bir şey diyemem.
Şu aşağı baksın da. Merdivene baksın biri.
Tamam, ben buradan bakıyorum öyle size.
Biri merdivene baksın Yasin.
Ben
Tamam.
Merdivene baksana.
Dur abi abiye.
Kırmızı takım verdi.
arkadan
Senin arkandan çıkıyorlar.
Önden çıkıyor. Önden çıkıyor.
birisi borunun üstüne söyleyeyim de. Bak gel bak. Yasin gel bak.
Arkadan da arkada iki tane.
Evet. Abicim orada sakat iş yaptınız. Bak adam Tuna'ya çöktü diye erken girmeseydiniz buraya orada Tuna'yı da kurtardınız.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Adamlar da ölürdü bir şekilde. Kendinizi hemen buraya atmayın.
Ben abi Yasin'e... Abi Yasin bak şu telden zıplıyorlar. Yasin sen yanlış tarafa baktın orada.
Bütün
Adamlar arkadan geliyor biliyorum da.
Önden de çıkıyor, önden de.
İşte.
Fırsat kolluyorlar.
Bir bak. Bak bak oraya, ben oraya bakacağım. Yasin merdivene bak.
Bak yine adam burada tahtanın arkasında.
Dur abi. Bana bırak.
Çıkaramıyorum orada. Bir çıksa. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
tam kafadan verdi. Büyük ilk kan.
Abi beni koru. Beni koru.
Adamlar geliyor bak. Bakın.
Tamam abi, sıkıştığı zaman söyle yardım edelim. Nerede adamlar?
Kırmızı takımda
Bak bana.
Burada abi.
ölen yok.
At oraya bir red Tuna.
Bana bak abi.
Dur etlemeden çıkma öyle. Tuna ne yaptı? Tuna gökyüzüne gitti ya. Helal kaydı Tuna. Deli Osman. At kendini aşağı bir doğru.
Abi merdiven bitti. Ay, mermi doğru haklısın ya. Mermi bitti abi. İkinci de çatıda abi çabuk gelin.
Tamam ben gidiyorum, sizi oyalayayım.
Çık abi orada bırak altına çıkacak.
Çıktı evet.
Vur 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 vur. Abi vursana, peşimi takip et hemen ya. Bu adam şimdi hepinizi öldürürse yuh derim arkadaşlar.
Abi bir adamı alamadık.
Düştüm de yanlışlıkla ya.
Abi çık çık boş ver onu.
Ben sakın ölme.
Gir içeri abi ya. Onu bence boş verin.
Abi boşa gitti eli ya. Vallahi ben atladım kendime adamı tarayayım diye. Siz de
Abi ben orada birini sana aldım.
bu yüzden el verirsek boş olmaz ya.
Allah korktum lan.
Abi işte. <laughs>
Görev tamamlanamadı.
Abi ben orada sana red
Bak.
Kaybet.
tutturdum. Aldım. Diğerinde ben çatıda
El güzel başladı ama sonu gelmedi. Neden? Çünkü gelmedi işte yani. <laughs>
Abi diğer el bana biri legend attı da shift lock yapayım ya. Böyle tek olmuyor.
Güzel de kız kaldı. Bunlar
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
bas bas bağırırsa yapacak bir şey yok.
Ula geç kaldım ya.
Biz vallahi hiçbir şey demedik yasak değil falan.
Abi 230 abi.
Abi adamları çok fena bak. Ben sağdan çıkıyorum bakın bana.
Biri girdi ha.
Emin misin?
Bakıyorum camdan ben bir.
Merdivenlere bakın, merdivenlere.
Abicim
Kurt, mavi takım ilk kaybını verdi.
girdi diyorsunuz, almaya inmiyorsun.
Büyük kurt. Kral öldü.
Şey Yasin ya.
Yaşasın yeni kral.
Ya Yasin yok. Diğer merdivene bak, diğer merdivene. Bak demedim ben.
Birisi merdiven tutuyor.
Helal.
Çatı çatta merdiven tutuyor. Diğeri çatta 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 merdiven
Tek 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 kaldı. Tamam. Bizim öyle.
Ulan alamadım.
Abi birini çıkarın.
Git oraya, git oraya. Yukarı çıkacak, yukarı çıkacak, gidin.
Bekleyin orada. Çık çık çık.
Kurt.
Helal.
Canı azmış bunun.
Görev tamam. Kazan.
Vurdu ya, takta oturtturamadı ama vurdu.
Evet.
Şey Mert abi.
Adam hiç mantıklı düşünmüyor. Direkt küfrediyor.
Abi.
Ciş yasak. Ulan taksa bütün takım takar be. Ben yanlışlıkla taktı işte. Anlasana.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Beyinsiz adam ya.
Tamam bırak etsin abi. Boş ver, biz yasak falan demedik.
Abi
Ön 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 ön.
İlk kaybını verdi.
Abi.
taksa bütün takım takar zaten. Sardım arkadaşlar.
Tek attı abi.
Bombayı çözüyorlar bak.
Ali abi tek vuruş yazdı.
Bak kuruyorlar.
kuruyor biri.
Bomba yerleştirildi.
Bak kurdular ben.
Gördük adam beni, çıkamam.
Niye öyle bir şey yaptı ki ben? Öbür tarafta kalsaydı ya. Birini alıp öyle bir şey yaptı.
Ali abi bir şey
25.
Abi o bomba
sorabilir miyim?
Görev tamamlanamadı.
kurulmaması gerekiyor. Yani kurulduktan sonra iş işten geçiyor çünkü adam üste çıktığı zaman birisi koruyor, birisi vuruyor yani.
Kaybet.
Bu kadar basit. İptal etmek imkansız yani.
Ali abi. Bir şey soracaktım da Ali abi sana. Abi ben 1444'e o şeyde oynuyorum da çok geniş gösteriyor.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Sence daha mı iyi yani, daha küçük gösteriyor yazılar falan.
Önden.
Lan Allah kahretsin ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Sıkıştı kaldım redlerin arasında.
Abicim bununla şu adam fena vuruyor ya kafayı.
Kırmızı takımda ölen yok.
Yasin zıpla zıpla.
Bomba yerleştirildi.
Tek. Tek.
Son 25 saniye.
Bu nereden sıkıyor abi ya?
Hadi gel.
İnce ince al.
İşte bu arkanda arkanda. Helal la ben sana. Bombasını atayım.
Arkanda arkanda çöz çöz.
Son 10 saniye. Bombamız
Vallahi helal ha.
Vallahi bu eli kurtaran
TH attı.
Bomba imha edildi.
abi var ya, almasa onlar tekrar kurt olacaktı.
Görev tamam. Kazandı.
Çok sıkıntı olacaktı yani.
Evet. Tuna ölmeyin abicim. Hadi ben yine kurtla iyi oynayamıyorum. Siz bir şeyler yapın, ölmeyin bana arkadaş.
Abi adam indiğim gibi kafayı gömdü ya. Ay gördüğü gibi kafa gömüyor.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Affetmiyor. Direkt vurdu kafayı.
Önden basıyorlar.
Red'e oturmayın. Bak red'e oturmayın. Hemen gidip red'e oturmayın. Ay anasını
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Keşke yeri katsaydım ya.
Helal helal.
Güzel.
Bak. Bak. Yasin çok yanlış yerde ya.
Arkanda.
Ne yapıyor?
Abi fiş çekti ya.
Görev tamamlanamadı. Kaybetti.
Ya aman. Bunlar bile fiş çekiyor. Görmüyor musun abi ya? Sen beni mi izliyordun şey Ali abi?
Vallahi bir şey fırladığını gördüm de tam şimdi kamera açılarını kapattıkları için gözükmüyor fiş çekip çekmediği anlaşılmıyor.
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
Abi soru işaretine bas. Soru işaretine basarsan
Takım ilk kaybını verdi.
Bir kill aldım. Diğerleri de sıkıyor. Ölmeyin.
fiş çekti yine.
Evet bir çekti yine. Gördüm şimdi gördüm. Adam sabit kalıyor birkaç saniye. Orada anlaşılıyor zaten.
Aynen yetişemedi ama bu sefer değil mi abi?
Evet.
Çekemedi.
Evet evet. Yapamadım.
Videodaydın zaten. İyi, sıkıntı yok.
Çatıya çıktı herhalde değil mi?
Abi çatıya batıya çıkayım demeyin ya. Bak Mert B2'de de orada durma. Yanlış bence. Çünkü bir anda çıkıp ses benim taktiği yapabilir yani. Heh. Korumasıyla bakın nereye bakıyorsanız. O gelecek paşa paşa bomba kurmaya zaten.
Sakat.
Ne oldu?
Görev tamam.
<laughs>
Kazandı.
Ya canı azdı kendini attı bilerek ya da düştü.
T'yi de boşa bastırdı.
İnsan olacağız abi.
Boş ver.
İnsanız. Çatı çatı hemen.
İşte bu sıkıntı ya. Hemen çatı yapalım.
Ali abi şu kadı VT VS varsa geleyim diyor.
Abicim.
Merdivene deli başkan. Yasin merdivene bak.
Bu adam fişlemezse var ya iyi yani.
Mert abi sen dur. Ben...
Abi ya.
Aa bak. Al işte. Ben biliyorum abi.
Abi
Ben biliyorum.
Kaybet.
Bak nasıl öldük, bir anda öldük. Desteği atacağım ben bunu.
Abi Emre abi gelsin. Emre abi gelsin, ben bunların TS'sini isteyeceğim Emre abiden.
Atacağım. Adi herifler.